Arkadaşlar tekrar birlikteyiz. on ikinci sınıf B fizik testlerinin çözümlerine devam ediyoruz. Bu dersimizde yirminci kazanım testini çözeceğiz. Konu başlığımız denge. Birinci soruyla başlayalım. Ağırlıksız makara ve iplerle bağlı K ve L cisimleri şekildeki gibi dengededir. K cisminin ağırlığı on iki Newton olduğuna göre L cisminin ağırlığı nedir diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu cismin ağırlığı on iki Newtonsa bu ipte oluşan gerilme on iki Newton. Aynı ipte aynı gerilme, bu ipte de oluşan on iki Newton. Şimdi arkadaşlar bu tarafa doğru, bunun da bu tarafa doğru bir gerilmesi var. Şimdi biz diyoruz ki kesişen kuvvetlerde denge varsa bu cisim üzerindeki kuvvetlerin toplamı sıfır olacak. Yani sağdaki kuvvetler soldakilere, yukarıdaki kuvvetler aşağıdakilere eşit olmak zorunda. Şimdi buradaki ip arkadaşlar bu kuvvetleri buraya taşıyacak <clears throat> ve şöyle olacak. Bakınız şuradaki ipe dikkat edin. Bunun bir yatay bir de düşey bileşeni var. Doğru mu? Şimdi bu on iki Newton'u kim dengeleyecek? Bu dengeleyecek. Çünkü yatayda başkaca bir kuvvet yok. Dolayısıyla arkadaşlar biz bunun on iki Newton olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi buradan açıyı taşıyorum. <clears throat> Burası dikse şuraya elli üç derece kalır. elli üçe komşu olan arkadaşlar üçün dört katıdır. O zaman katsayımız dört. otuz yediye komşu olan dördün dört katı. O zaman burası on altı. Şimdi dikkat. Bu on iki bunu dengeledi. Doğru mu? Şimdi yukarı doğru on altı Newton'luk bir kuvvet var. Biz çünkü şunları eşitledik. E aşağı doğru ne var? Bakın bir on iki var. Peki bir de dört olması gerekiyor ki on altıyı dengelesin. Dolayısıyla L cisminin ağırlığı ne olması gerekiyor? dört Newton. Cevabımız B seçeneği. Soru iki. Düzgün türdeş bir telden kesilen parçalardan oluşan sistem şekildeki gibidir. Buna göre telin düşey düzlemde şekildeki konumda dengede kalması için hangi noktadan bir iple asılması gerekir? Şimdi bu tarz bir soru arkadaşlar çözüm size kalmış. Yani parçaları nasıl böleceğiniz tamamen sizin tercihiniz. Şimdi ben ikişer ikişer gideyim. Şu iki parçanın, şununla şunun arkadaşlar ağırlığı tam orta noktası ve ben buraya iki P diyorum. Şu iki parçanın da burası arkadaşlar, ona da iki P diyorum. Diğer iki parçanın da burası iki P diyorum. Şu iki parçanın da iki P burası. Şu iki parçanın da burası iki P. Peki arkadaşlar yazmadığım kim var? Yazmadığım şuradaki tek bir parça var. O da P. Şimdi ikili iki, ikili ikili gideyim. Bakın şu yukarıdaki iki P'leri görüyor musunuz? Bu ikisinin ağırlık merkezi burasıdır. Niye? bir, iki bölme. Buraya da bir, iki bölme. Dolayısıyla buraya dört P dediğim zaman şunlardan kurtulmuş olurum. Şu aşağıda iki tane iki P daha var. O ikisinin de ağırlık merkezi burası. Bunlar giderse burada dört P. Şimdi ne kaldı arkadaşlar? Çok dikkat ederseniz elimizde bakın bir, İple asarsak bakın o ipin uzantısı dörtten geçiyor. Bu dörtten geçiyor. Bu P'den geçiyor. Bu iki P'den de geçiyor. O zaman ben arkadaşlar buradan asarsam cismi sistem dengede kalır. Cevabımız C seçeneği. Çünkü hepsinin ağırlık merkezinin olduğu yerden geçiyor. Zaten bir sistem dengede olması için ipin uzantısının veya desteğin tepki kuvveti sistemin ağırlık merkezinden geçmesi gerekiyor. Ya ipin kendisi ya da desteğin veya uzantısı. Soru üç, birbirine yapıştırılmış özdeş ve türdeş P ağırlıklı küreler şekildeki gibidir. Buna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa ip gerilmeleri azalabilir. Şimdi arkadaşlar şu cismin bir ağırlığı var. Aynı şekilde bunun da aşağı doğru her birine P diyelim. Şimdi şu T ip gerilmesi bu tarafa doğru, sistemden dışarı doğru. Bunun bir yatay bileşeni bir de düşey bileşeni var. Arkadaşlar iç ters açılardan yani Z harfinden burası T ise alfa ise şuraya ne kalır? T çarpı sin alfa deriz. Aynı şekilde bunun için de aynı şeyi yapacağız. Dolayısıyla bunlar simetriktir. Uzatmayayım. Şurası T çarpı cos alfa. Diğeri için de aslında aynı şeyi yapacağım arkadaşlar. Burası alfa olduğu için T çarpı cos alfa. Şurası da T çarpı sin alfa. Şimdi sistem dengedeyse ne dedik? Sağdaki kuvvetler soldakilere, aşağıdakiler yukarıdakilere. Şimdi bakın bu bunu dengeliyor. O zaman burada nedir? T çarpı sin alfa eşittir arkadaşlar P. Tamam mı? Şimdi bunlardan hangileri tek başına yapılırsa ip gerilmesi azalabilir diyor. Küreleri ısıtmak. Şimdi sevgili arkadaşlar şöyle yapalım. Küreleri ısıttığımız zaman kürelerin merkezi sabit kalacak şekilde kürelerimiz büyür değil mi? Kürelerimiz büyüdüğü zaman arkadaşlar bakın ip daha önce buradan bağlıyken şimdi buraya bağlı olacak. E buradaki ip fazlalığı onun aşağı doğru düşmesine neden olacak. Dolayısıyla ip şöyle olacak arkadaşlar. Tamam mı? İpin yeni durumu böyle olacak. E ne oldu? Buradaki açı artmış oldu. He, buradaki açı arttı. E yine bunun sinüs bileşeni P'yi verecek. E P ağırlığı değişmiyor. O zaman sinin açı değeri artınca biliyorsunuz sinüs değeri de artar. Eşitliğin bozulmaması için T'nin azalması gerekiyor. Dolayısıyla bu olur. İplerin boyunu kısaltmak. Şimdi biz ne dedik? Birinci seçenekte açı artarsa ip gerilmesi azalır. Ama biz arkadaşlar iplerin boyunu kısaltırsak yeni durumda küreler buralarda bir yerde olur. Ve ip buradan bağlı olur. İpin boyunu kısaltacak. Çünkü yeni ilk baştaki durumu sağlayamayacak. E böyle olursa alfanın yeni değeri ne olmuş olur? Azalmış olur. Halbuki alfanın açı değeri küçülürse kendisi de küçülür. Aynı eşitliği verebilmesi için T'nin artması lazım. Bu olmaz arkadaşlar. iki olmaz. Bir kere ikinin olduğu şıkları eleyelim. iki olmaz ama bir kesin olacak. Şimdi küreleri birbirinden ayırmak. Küreleri birbirinden ayırırsak arkadaşlar yeni şeklimiz şöyle olur. Bakınız.
Direkt gerilme kuvveti arkadaşlar P'ye eşit olur. T üstü eşittir P olur. Şimdi bakın sinüsün bütün değerleri doksan hariç değil mi? Sinüsün değerleri genelde birden küçüktür. E birden küçük. Bakın T sinüsle çarpılınca P'yi veriyor. Ha mesela sinüsün değerine sıfır virgül altı diyelim. E şimdi bakınız arkadaşlar burada T üstüne ile çarpılmış bir ile. He, demek ki aslında ilk durumdaki T ikinci durumdaki T üstünden daha büyüktür. Bakın tekrar söylüyorum. Bir sayıyı birden küçük bir sayıyla çarptığınız zaman değeri küçülür. Değil mi? Değeri küçülür. T'nin değeri küçülmüş P'yi vermiş. Demek ki T ilk durumdaki T üstünden yani P'den daha büyüktür. Yani buradan şunu anlayabiliriz. Bakın. T aslında buradan P'den daha büyüktür. Burada ise arkadaşlar T üstü direkt P eşittir. Bu ikinci durum. İlk durum bu. İkinci durum bu. E, ilk durum arkadaşlar ikinci durumdan T daha büyüktür. Yani T azalmıştır arkadaşlar. Bu da doğru. Bu durumda cevabımız C seçeneği olur. Soru dört. Sürtünme sistem şekildeki gibi dengededir. Buna göre S ipi kesilip sistem tekrar dengeye geldiğinde T bir, T iki ip gerilmeleri ve alfa açısı nasıl değişir? Şimdi sevgili arkadaşlar K cisminin bir ağırlığı var. G K. Burası G K. Onu dengeliyor. O da T bire eşittir. Demek ki T bir dediğimiz K cisminin ağırlığını dengeliyor. Burada ise Y cisminin ağırlığı var arkadaşlar. O zaman bu ipte oluşan gerilme kuvveti Y cisminin ağırlığına eşittir. Peki T iki kimleri dengeliyor? Buradaki cisim ile şuradaki cismin ikisini dengeliyor. E biz bunu kesersek o zaman T iki sadece G biri dengeleyecek. Daha önce T iki neydi? İkisini dengeliyordu. G bir artı G ikiyi. E bu gidince arkadaşlar sadece G biri dengeleyecek. Dolayısıyla T ikinin azaldığını söyleyebiliriz. Azalır. Azalır. Şimdi arkadaşlar bir kere T bir G K'yı dengeliyor. Bir kere T bir değişmez. Onu da anladık. Değişmez. Bu olmuyordu zaten. O zaman iki şıkkımız kaldı. Peki alfa ne olur? Bakın arkadaşlar buradaki e, ağırlık azalınca ne olacak? E tabii ki şu anda bu şekilde bir denge vardı. E, bunlar arkadaşlar T ikiyi dengeliyordu. E, T iki azalınca, bileşke azalınca o zaman ne olacak arkadaşlar? Açı artması lazım ki, açı artması lazım ki T iki yine onları dengelesin. Yani şöyle düşünün. İki tane kuvvet var burada. G Y ile T bir için konuşuyorum. G bir, T bir ile G Y T ikiyi dengeliyor. Şimdi T iki azaldı. Yani bileşke azaldı. Bileşke azaldı. E bu değişmedi. Bu da değişmedi. E bileşke azaldıysa bunu nasıl karşılayacağız arkadaşlar? O zaman buradaki açının daha da artması lazım. Açı daha da artarsa T ikiyi dengeleyebiliriz. Dolayısıyla açı artar. Yani günlük hayatında düşünebilirsiniz arkadaşlar. Buraya bir adam asılmış. O adam, iki adam asılmış. Bir tanesi bıraktığı zaman ne olacak? İp yukarı doğru çıkacak. İpin yukarı doğru çıkması demek arkadaşlar buradaki açının artması demektir. Dolayısıyla açı artar dedik. Burada azalır diye gösterdik de açı artar. Cevabımız ne olacak? Değişmez, azalır, artar. Yani B seçeneği olur.
Soru beş. Kütleleri M X, M Y, M Z olan türdeş X, Y, Z levhalarının yapıştırılmasıyla oluşan sistemin e, kütle merkezi K'dır. Buna göre bu kütleler arasındaki ilişki nedir? Şimdi arkadaşlar türdeş oldukları için bunun ağırlık merkezi burası, bununki burası, bununki de ikiye bir olduğu için burası. Şimdi bunların ağırlık merkezi nasıl K noktası olur? Bakın iki cismin ağırlık merkezi bu cisimlerin ağırlık merkezini birleştiren doğru üzerindedir. Bu doğru üzerinde olacak. İşte öyle bir yer olacak ki arkadaşlar o ağırlık merkezi K'dan geçip diğeriyle birleşecek. Bu şekilde K olur. Şimdi o zaman Z ile şurası Z ile şu X'in ağırlık merkezi burası. Şimdi bu ikiye bir ikiye bir gittiğine göre burası bir bölme ise yarıma bir bölme dedim. Burası bir, iki, iki. Bakınız X'ten arkadaşlar beş bölme uzakta. O zaman ben buraya M dersem Z'den bir bölme. O zaman buna beş M derim. beş M ile M'in toplamı o zaman burası ne olur? altı M. Şimdi altı M dikkat edin arkadaşlar. Şöyle düşeydeki uzaklıklara bakayım. Bakın kaç bölme? bir, iki, üç bölme değil mi? Şimdi altı M'den bir bölme uzakta. M Y'den ise iki bölme. O zaman M Y'de üç M'dir. üç M çarpı bakınız. Şöyle düşeylerini alayım. Şöyle dikkat etmenizi istiyorum. Bakın bir, iki K'nın düşey uzaklığı. Bu ikisinin bileşkesi de bir bölme. O zaman üç M çarpı iki, altı M çarpı bir. Ne oldu o zaman? Ee, en büyük Z oldu. M Z. Sonra M Y oldu. En küçük de X'in ağırlığı olur ya da kütlesi. Dolayısıyla cevabımız Z, Y, X yani B seçeneği. Soru altı şekildeki eşit bölmeli türdeş kare levhanın ağırlık merkezi O noktasıdır. Buna göre yargıla işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa levhanın ağırlık merkezi ok yönünde yer değiştirir. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şekil düşünelim. Siz e, diyelim ki türdeş bir cisim aldınız ve ağırlık merkezi tam orta noktası. Şimdi bakınız, siz bu tarafa ağırlık eklerseniz, yani şu şu taraflara ağırlık eklerseniz ağırlık merkezi bu yönde kayar. Yani hangi tarafa ağırlık eklerseniz ağırlık merkezi o tarafa kayar. Ama siz kalkıp şuradan parça çıkarırsanız ağırlık merkezi çıkarılan parçanın tersi yönde. Neden? Çünkü oradan parça çıkarırsanız diğer taraf daha ağır basacaktır. Şimdi buna göre bir parçasını kesip ikinin üzerine yapıştırmak. Bakınız, çizdiğim şeye çok dikkat etmenizi istiyorum. Birden de kesiyorsunuz, ikinin üzerine yapıştırıyorsunuz. Tamam mı? Bakın birden kesersem ikiye yapıştırırsam çıkardığım parçanın tersi yönünde, yani birin tersi yönünde eklediğim parça yönünde. Bak birden ikiye. E bu bununla aynı doğrultuda. Dolayısıyla bu olur. Peki üç ve dört parçalarını çift katlı yapın. Ben üç ve dört parçalarına bakın arkadaşlar. Çok dikkatlice dinleyin. üçe bir parça ekledim. dörde de bir parça ekledim. Bu ikisinin ağırlık merkezi neresi? Burası. E burada bir artış oldu. O zaman ağırlık merkezi bu yönde kayacak. Dolayısıyla bir olur, iki olmaz. Tekrar ediyorum bak. üçe bir parça eklediniz. Burada bir ağırlık artışı oldu. üç, dörde de e, ikisinin ağırlık merkezi toplamda burada bir artış oldu. O zaman artış olan yönde ek, parça eklediğiniz yönde ağırlık merkezi değişecek. iki olmaz. Şimdi beş parçasını kesip altı üzerine eklemek. İlk birincisinde yaptığımız şeyin aynısını yapacağız. Bakın beşten çıkarıyorum, altıya ekliyorum.
beşten çıkardığım için çıkardığım parçanın tersi, altı eklediğim için altı yönünde de ekleme şeklinde olduğu için o yönde ağırlık merkezi değişecek. Dolayısıyla cevabımız bir üç olur. Soru yedi. O noktasından düşey duvara menteşelenmiş P ağırlığındaki eşit bölmeli tüpleş çubuk ip yardımıyla şekildeki gibi dengededir. Buna göre ip gerilmesi nedir? Şimdi buraya göre tork alacağız arkadaşlar. Bunun ağırlık, ağırlığı P demiş. Şimdi bunların dik uzaklıklarını alacağız. Bakın dik uzaklıkları aldığım zaman bunlar cismi bu tarafa çevirirken T de arkadaşlar buradan şuraya doğru döndürecek. Dolayısıyla T'nin torku, çünkü bir sistem dengedeyse arkadaşlar dengenin iki şartı bir, bir neydi? Toplam kuvvetler sıfır olacak. Bir de cisim üzerindeki toplam torklar sıfır olacak. Kuvvet için ne demiştik? Sağdaki kuvvetler soldakilere, yukarıdakiler aşağıdakilere eşit olacak. Tork için de sağa doğru çevirenlerle sola doğru çevirenler ya da bir yöne artı bir yöne eksi dediğiniz zaman bunlar birbirine eşit olacak. Şimdi bu durumda ne yaparız arkadaşlar? P çarpı bakın iki bölme. P çarpı iki bölme artı dört P çarpı dört bölme. Buraya dik uzaklık. Bu eşittir T çarpı bir, iki, üç bölme. Burası arkadaşlar on sekiz P yapar. üç buraya bölü olarak gelirse T'yi buradan çekersek altı P bulunur. Cevabımız D seçeneği. Soru sekiz. Şekildeki özdeş eşit bölmeli X Y çubukları dengede olup ip gerilmeleri sıfırdan farklıdır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi sevgili arkadaşlar bakınız. Cisimden dışarı doğru bir ip gerilmesi oluşacak. Bu cisim için T iki de aşağı doğru. Şimdi bu sistem dengede ise T iki ile T iki bu tarafa doğru çevirirken T ikinin bir dengeleyeni olması lazım. Şuraya göre tork aldığım için o zaman ne olacak? Şu taraflarda bir yerde olacak. Mesela buralarda bir yerde olsun. Tamam mı? Kesinlikle burada olmaz. Burada olsa T iki gerilmesi sıfır olur. Soruda gerilme var diyor. Burada olmaz. E, ikisi aynı yönde çevirir. Dolayısıyla T ikinin dengeleyeni torku ile ters yönde bir tork oluşturacak bir ağırlık olması lazım. Ve biz bu cismin ağırlığına da ne diyelim mesela? iki P diyelim. Ve burada olsun arkadaşlar. Ee, yarım bölme uzaklıkta. Yarım bölmeye de bir e, diyeyim. Bir sayısı vereyim. Burası iki olsun. O zaman iki P çarpı birden T ne olur arkadaşlar? T iki o zaman P olur. Ee, şimdi burada tork dengesini kurduk. P çarpı iki bölme, iki P çarpı bir bölme. Peki bir de kuvvet dengesini kuralım. Bu X Y cismi için. Aşağıdaki kuvvetler yukarıdakilere eşit. O zaman T bire ne demiş olurum? üç P. Şimdi alttaki cisme geçiyorum. T iki gerilmesi bu sefer bu tarafa doğru olacak. T üç de bu tarafa. Şimdi aynı özdeş cisimler oldukları için biz bu cismin ağırlığına iki P ve X'ten bir buçuk bölme uzakta demiştik. Bakınız şurada, değil mi?
Şuraya iki, bir de burada üç bölme olsun. Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar T ikiden yarım bölme uzakta ya da bir dersek buralara ne olur şimdi? Buradan beş bölme uzakta. O zaman ben buna P demişsem arkadaşlar buna öyle bir şey diyeceğim ki beş olacak. beş bölme uzakta olacak. P bölü beş. Tamam mı? P bölü beş. Ee, evet şu anda denge sağlanmış oldu mu? Yok. Olmadı değil mi? Tork dengesi sağlanmadı. Peki ne olur tam olarak? Çünkü yukarıdaki kuvvetlerin toplamı bir de aşağıdaki kuvvetlere eşit olacak. Eğer ben T ikiye bu demişsem buraya da başka bir şey demem lazım değil mi? Fakat şöyle olacak. Buna değer vermeyeyim isterseniz. Çünkü onunla uğraşmayayım. T üç bir kere T ikiden küçüktür. Neden? T iki çünkü bir bölme uzakta. T üç ise beş bölme uzakta. Değil mi? Yani şöyle olur. T iki çarpı bir bölme T üç çarpı beş bölme. Dolayısıyla böyle bir durum oluşur arkadaşlar. Şimdi çubuklar türdeş değildir. Evet, türdeş olsaydı ağırlık merkezi tam orta noktasında olur. Bu doğru. T iki büyüktür T üçten. Evet, T üç küçük T iki ise bu da doğru. Çubuğun ağırlığı T ikiden büyüktür. Şimdi bakalım. Evet arkadaşlar, çubuğun ağırlığı şuradan olamayacağına göre değil mi? Dolayısıyla ne olacak? Çubuğun ağırlığına biz iki P deyince T iki P çıkmıştı. Dolayısıyla ağırlık T ikiden büyük oldu. Bu durumda cevabımız E seçeneği olur. Soru dokuz. Ağırlıkları önemsenmeyen eşit bölmeli çubuklar şekildeki konumda dengede kalabilmesi için hangi noktaya ne kadar ağırlık asılmalıdır? Şimdi bu ipte bir gerilme oluşmuş. Buraya göre tork alırsak bakınız dört B çarpı bir iki bölme. Bu sefer birer bölme dedim. Şimdi o zaman bu ipteki gerilme ne olacak? Bence sekiz olması lazım. sekiz çarpı birden dört çarpı ikiye eşit olsun. Şimdi buradaki <clears throat> ağırlığa ya da ip gerilmesine ben sekiz P demişsem aşağı doğru toplam ne kadar? altı. Bir de aşağı doğru ne olması lazım? iki P olması lazım. Cevabı bulduk. Bir de M'den asılması lazım. Neden M'den asılacak? Çünkü altı çarpı bir bölme iki çarpı üç bölme bunların torku da eşit olacak. Tamam mı arkadaşlar? Yani burada iki şey yaptık. Aşağıdaki kuvvetlerin toplamı sekiz yukarıdakine eşit olacak. Bir de torklar eşit olacak. Soru on. Ağırlığı altmış Newton, uzunluğu altı x olan düzgün türdeş bir çubuk bükülüp O noktasından menteşelenerek şekildeki gibi dengelenmiştir. İpin boyu beş x olduğuna göre ipteki gerilme nedir diyor. Şimdi değerli arkadaşlar toplam ağırlık altmış. dörde iki olarak böldüğümüz için buraya kırk Newton dersek şu iki x'in ağırlığına da yirmi deriz. Tamam mı? yirmi Newton. Şimdi şöyle yapalım. Şu ipin de arkadaşlar şöyle bileşenlerini alalım. Bir bileşeni bu. Bir bileşeni de bu. Şimdi şu uzunluğa dikkat ederseniz burası dört x uzunluk olarak. Şu ipin uzunluğu da beş x. E burası dik olduğuna göre bu üç dört beş üçgenidir. O zaman üç x'i gören otuz yedidir. Ben buraya beş T üstü dersem beş T üstü üç dört beş üçgeninden otuz yediye komşu olan dört T üstü. Şurası da üç T üstü olur. Şimdi torklara bakacağız arkadaşlar. Şöyle siyahla alayım. Şu O noktasına göre bakın kırk ile yirmi aynı yönde çevirir.
Şu üç T üstü ile dört T üstü de onu dengelemeye çalışır. Şimdi tork dengesini yazalım. kırk çarpı, bakın burası iki x oldu. Toplam dört x olduğu için kırk çarpı iki x artı yirmi çarpı dört x uzaklıkta bunu T üstü ip gerilmeleri dengeliyor. Şimdi dört T üstü, dört T üstünün şuraya dik uzaklığı şurasıdır. Yani iki x'tir. Artı bir de üç T üstü var. üç T üstü çarpı, bakın onun da O noktasına uzaklığı dört x'tir. Yani şu uzunluk arkadaşlar dört x. Şimdi burayı bir toparlayalım. seksen, seksen <clears throat> de yüz altmış x yapar. Burası da sekiz, on iki daha yirmi. yirmi T üstü çarpı x. X'ler gitsin arkadaşlar. T üstü eşittir sekiz olur. sekiz Newton. T üstü sekiz ise biz ipe beş T üstü demiştik arkadaşlar. T eşittir beş T üstü demiştik. O zaman bunu yerine yazarsak beş çarpı sekizden cevabımız kırk Newton bulunmuş olur. Yani C seçeneği. Soru on bir. Türdeş <clears throat> ve özdeş ve türdeş küplerin birbirine yapıştırılmasıyla şekildeki düzenek kuruluyor. Düzeneği dengede tutabilmek için en büyük F kuvveti F B, F büyük yani en küçük F kuvveti F K olduğuna göre bunlar arasındaki oran nedir? Şimdi bir cismin şuraya göre bir de buraya göre torkunu alacağız. Neden? Çünkü bu noktalar etrafında <clears throat> cismin devrilme ihtimali var F kuvvetiyle. Şimdi <clears throat> nereye göre alırsak alalım F'in torku ağırlığın torkuna eşit olacak. Yani hemen hemen, çünkü eşit olduğu anda şekil dönmeye başlar. Şimdi şöyle yapalım. Bakın şu iki parçanın ağırlığı tam orta noktasında ve iki P. Şu iki parçanın da ağırlığı şurada ve iki P arkadaşlar. Şimdi bir, O bire göre tork alalım. O bire göre tork aldığımızda iki P bu tarafa doğru çevirirken F kuvveti ile şu iki P ise onu dengelemeye çalışır. <clears throat> Hep yaptığım gibi arkadaşlar <clears throat> yarım bölmeleri bir diyeyim, tam bölmeleri iki diyeyim. O zaman başlayalım. Bakın iki P çarpı O bire göre aldığım için uzaklık iki birim. Bunu kim dengeliyor? F çarpı, bakın dik uzaklık iki, dört, evet. Artı şu iki P de ona yardım ediyor. Çünkü F ile aynı yönde çeviriyor. iki P çarpı bir. Buradan F'i çekelim. dört P, iki P buraya gelse iki P bölü dört olur. Sadeleştirirsek arkadaşlar P bölü iki olur. Birinci durumda. Bu F bir olsun. Şimdi hangisi maksimum hangisi minimum kafa karıştırmadan hemen ikincisine geçelim. O ikiye göre tork alalım. Şimdi O ikiye göre tork aldığımızda bu sefer durum değişir. Bakın şu iki P ile bu iki P aynı yönde çevirir. F iki, e, F kuvveti onları dengelemeye çalışır. Bu O bire göre dedik arkadaşlar. O bire göre tork. O bire göre O bire göre tork. Şimdi O ikiye göre tork yapıyoruz.
O ikiye göre tork. Göre tork. Şimdi değerli arkadaşlar oraya da göre yaparsak ne dedik? F çarpı üç bölme, her bölmeye iki dediğimiz için altı eşittir. Kimi dengeliyor? iki P çarpı dört bölme artı iki P çarpı bir bölme. Burası on P bölü altı yapar. Yani F iki eşittir beş P bölü üç yapar. Şimdi kim daha büyük? F iki. O zaman bu maksimumdur. Buna ne demiş olduk o durumda arkadaşlar? Bu minimuma kalır. O yüzden kafa karıştırmayın dedim. E büyük beş P bölü üç. Bu kim? F, F büyük. Bir de F küçük. Onu da bir bölü iki bulduk. P bölü iki. Bunları arkadaşlar karşılıklı ters çevirip çarptığımızda beş bölü üç, iki bölü bir. O zaman on bölü üç yapar. Cevabımız A seçeneği olur. Soru on iki. Eşit uzunluktaki türdeş X, Y, Z çubuklarının birbirine yapıştırılmasıyla oluşan düzenek şekildeki gibi dengededir. Çubukların ağırlıkları G X, G Y, G Z olduğuna göre eşitliklerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Bakın eşit uzunlukta ve türdeş. Şimdi hepsinin uzunluğuna mesela L desek veya iki L desek bunun ağırlık merkezi tam burasıdır. Şimdi bu da ağırlık merkezi tam ortası. Bunun ağırlık merkezi de tam ortası. Yalnız arkadaşlar şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Bir alfa açısı var, bir de iki alfa açısı var. Bununla ilgili şunu görmeniz lazım sorunun çözümünde. Şimdi ben bir tane şöyle kalın arkadaşlar bir çubuk alayım. Bakın şimdi e, şu çubuk böyle X bu durumdayken bak alfa açısı açmak var. Bir de iki alfa. Tamam mı? Ne demek istediğim bakın. X çubuğu böyleyken ben alfa kadar yapsam Z gibi bir durum olur. Ama şöyle yapsam ne oluyor bu durumda arkadaşlar? Şöyle yaptığımda ağırlık merkezi bakınız ipe yaklaşıyor ağırlık merkezi. Yani buradaki açı arttıkça ağırlık merkezi ipe yaklaşıyor. Şimdi bu benim için çok önemli. Soruyu bana bu çözdürecek. Şimdi ağırlık merkezini tam ortadan gösterdim. G Z. Şunu da gösterdim. G X. Bakın bunu da gösterdim. Burası arkadaşlar ipe daha yakın olacak. Tamam mı? G'ye. Yani buradaki mesafe, ben buraya mesela X diyeyim. Şuraya mesela Y diyeyim. X daha yakın. Yani X küçüktür Y'den. Bunu anlatmaya çalışıyordum. Şimdi bunun dik hizası arkadaşlar Y'dir. Dolayısıyla burası da Y'dir. Çünkü bunların uzunlukları toplamda eşittir. Yani iki Y'dir. Yani Z'nin de e, pardon. Evet evet orası Y'dir. Y diyelim. Uzunluk olarak, düşey uzunluk olarak Y'dir. Uzunlukları iki Y'dir aslında bu bütün çubukların. Şimdi ne olacak arkadaşlar? Şuraya göre, ipe göre çevirenler bu tarafa doğru çevirenleri dengeleyecek. O zaman yazıyorum bakın. G X çarpı Y artı Y de ona yardım ediyor. G Y çarpı Y eşittir.
G Z çarpı Y oldu. G Z çarpı Y. Şey, G Y çarpı X olacaktı bu arada. Şurayı yanlış yazdım. Burası X olacaktı değil mi? Y'nin uzaklığı X'ti. Şimdi arkadaşlar fazla da uzatmadan her tarafı Y'ye bölersem, her tarafı Y'ye böldüğüm zaman şurada G X kalır. Burada G Y çarpı X bölü Y kalır. Burada da G Z kalır. Bakın G Z G X'ten bu kadar daha büyük. Bir kere G Z kesinlikle G X'ten daha büyüktür. Bu kesin. X ile Y aynı tarafta. Bunlar arasında herhangi bir ilişki kuramam. Dolayısıyla bir olacak arkadaşlar. Bir kesin olacak. E, üç de kesin olmayacak. Şimdi gelelim ikiye. Z ile Y arasında nasıl bir ilişki kurabilirim? Bakın X Y'den küçük değil mi? O zaman burası arkadaşlar sıfırdan küçük bir değerdir. X bölü Y sıfırdan küçük. Yani G X artı G Y çarpı sıfırdan küçük. Hadi sıfır nokta dokuz olsun veya başka bir şey. G Z. Şimdi arkadaşlar bakın Y Z'ye eşit olabilir. Mesela şöyle düşünelim. Şurası kırktır. kırk çarpı sıfır nokta dokuzdan burası ne yapar? altı. E, G X dört olabilir. Sonuçta X Z'den her türlü küçüktür. Dolayısıyla arkadaşlar Z Y'ye eşit olabilir. Ondan küçük de olabilir, büyük de olabilir. Çünkü buradaki değeri bilmiyoruz. Dolayısıyla Z Y'den büyüktür diyemeyiz. Eşit olma bile ihtimali var. Dolayısıyla kesin olan yalnız birdir. Cevabımız A seçeneği olur. Evet sevgili gençler, bu, te-, bu şekilde bu testi de bitirmiş olduk. Gelecek derslerimizde ve testlerimizde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, kolay gelsin.